Nana. Ah.
Ay Kulina, ödümü kopardın.
Ay pardon şekerim. Nanacığım bugünlerde müdürcüğümü çok ihmal ettim. Ona şöyle güzel bir kek götürsem diyorum, ne dersin ha?
Hı hı, İyi olur.
Ah.
Cevizli ve tarçınlı.
Cevizli ve de tarçınlı.
Hı hı.
İlahi kız, senin elin benden daha hızlı gerçekten. Müdür bunu görünce bayılacak ayol. Hadi bana müsaade.
Aa Kulina, bir dakika sana bir şey soracağım.
Evet canım.
Otursana.
Hah.
Dünyadaki insanların aynı anda aynı rüyayı görmeleri mümkün mü?
Nasıl yani?
Dün gece çocuklar ve Hakan rüyalarında aynı adamı görmüşler.
Öyle mi?
Hı hı. Haris diye bir prens. Böyle zırhlar içindeymiş. Oyuncaklar dünyasını ve burayı ele geçireceğini söylemiş. Ha, Hakan'a da seni yok edeceğim diye tehdit etmiş.
Nana, bu gerçekten inanılmaz.
E, bence de.
Nana, oyuncaklar da dün gece rüyalarında Haris'i görmüşler.
İyi ama bu nasıl olur? Biliyor musun, e, kendini düşlerin efendisi olarak tanıtmış.
Haris. Ah Haris. Tabii ya, düşlerin efendisi Haris.
Onu tanıyor musun?
Oyuncaklar söylediğinde o kadar önemsememiştim. Ama şimdi anımsadım. Haris, tabii ya. Zamanında çok büyük bir hedefi vardı. Tüm kainatın sahibi olmak. Ta ki güzel bir Layla'yla tanışana dek.
Layla mı?
Evet. Haris Layla'yı görür görmez aşık olmuştu. Ve aşkı taş kalbini yumuşatmıştı. Eğer Layla onunla evlenmeyi kabul ederse kainatı ele geçirme sevdasından vazgeçeceğini ve artık kimseye zarar vermeyeceğini duyurdu.
E, peki Layla onunla evlenmeyi kabul etti mi?
Aslında Haris son derecede çekici ve yakışıklı bir adamdı. Üstelik çok da güçlüydü. Haris hayatında ilk defa aşık olmuştu. Ve gözü Layla'dan başkasını görmez olmuştu. Taş kalbi yumuşamıştı. Layla ve mutlulukları için her şeyi yapmaya hazırdı. Layla da ona böyle büyük bir aşk duyan Haris'i kısa zamanda sevdi ve ona inandı. Onunla evlenmeyi kabul etti. Haris de sözünde durdu ve tüm evreni ele geçirme sevdasından vazgeçti.
Ah, Nana, biliyor musun?
Hı.
Layla sana çok benziyordu.
Gerçekten mi?
Evet, ikiz kardeşin olsa ancak bu kadar benzerdi.
Hı.
Aa, belki de Haris seni Hakan'ın yanında gördü ve Layla zannetti, olamaz mı? O yüzden Hakan'ı rüyasında tehdit etti.
Olabilir. A, peki Kulina, sence Haris Layla'ya verdiği sözden cayarak tüm evrene savaş mı açacak yeniden? Yani herkesin rüyasına girip bunu söylüyor olması sence bir işaret mi?
Ah, bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz. Ya da Haris'i bulup gerçeği ondan öğreneceğiz.
Sen bunu ona soramaz mısın?
İyi ama nanacığım, benim başperiliğim onaylandı. Düşler ülkesinin sınırlarına girmem yasak.
O zaman ben giderim.
Ay, bundan emin misin?
Evet. Haris eğer böyle bir savaş başlatacaksa ve gerçekten beni Layla sanıp Hakan'dan intikam almaya niyetlendiyse hazırlıksız yakalanmamalıyız. Öyle değil mi?
Haklısın ama seni oraya nasıl göndereceğimi bilmiyorum. En iyisi oyuncaklar dünyasına gidip bunu araştıralım.
Tamam.